Alkışlarınızla karşınızda Eylül Nisa. Hop maşallah be. Gel. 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 Hoş geldin. Nasılsın?
Oynamayı beş yıldız.
Annenin sözünü mü daha çok dinliyorsun yoksa babanın sözünü mü?
Babamın sözünü.
Peki şimdi test edeceğiz bakalım. Anne mi daha iyi tanıyor, baba mı daha iyi tanıyor diye. Sana şimdi bir müzik vereceğim, tamam mı? Peki. En sevdiğin meyve hangisi?
Şeftali.
Baba?
Şeftali.
Sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi şöyle bir meyve yesek. Ne yemek isterdin?
Şeftali.
Güzel. Güzel. En sevdiği renk.
Mor.
Mor.
Şimdi mesela böyle bir elbise alsak, ne renk elbise alırdık?
Mavi.
Wow, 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 wow. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. on numara beş yıldız kazanacaksın ve hediyeler alacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki biz hemen şimdi oyun oynuyoruz. Koskocaman alkışla Eylül Nisa! Kim Eylül'ü daha iyi tanıyor üzerine az önce yaptığımız sohbet beni tatmin etmedi ve oyunu anne ve babayla oynamaya karar verdim. Şimdi bir anne bir baba ayrı ayrı bir şeyler çizecek. Bakalım Eylül kimin çizdiklerini daha kolay anlayacak. Ee, hanımlarla başlayalım. Fehime ile başlayalım. İlk kalemi vereyim sana. Şunu çizmeni istiyorum.
Eylül, şimdi bunun içinde yemek pişiriyoruz anneciğim. Ben sana en sevdiğin yemekleri yapıyorum ya. Ocağın üstüne koyuyorum. Güzel güzel sana yemek yapıyorum. Çorba yapıyorum içinde. Ne bu?
Ocak.
Ocak değil. Gel yanıma gel, gel. Gel. Bir sandalye verir misiniz Eylül için?
Bilemedin mi?
Efecan ne bu?
Aşk olsun.
Kazan.
Kazan. <laughs>
Kazan.
Hasan, ha?
Bir şey.
Peki babaya geçtik. Baba sana çok daha kolay bir şey çıktı. Hah.
Evet.
Gel. Gel bakın. Gel otur buradan bak. Ha, bakalım baban ne çiziyor. Gel.
<laughs>
Bu hoplar böyle pamuk gibi olur. Kediye benzer. Ne bu hayvan?
Kuşu.
Ha?
Kuşu.
Ama o çizdiğin şeyi bu çocuğun bir hayvana benzetmesi bile bir başarı. Tavşana benzedi mi?
Tavşan.
Tavşan mı? Biraz kopya vermiş. Bunu tavşana benzeten parmak kaldırsın. Tavşan mı bu?
Evet.
Vallahi seni tebrik ediyorum Efecan.
Evet tavşan.
Peki. Anneye geri dönüyoruz. Anne gel bakalım.
Evet. Bunu kesin bilirsin anneciğim. Çok severek takıyorsun. Hemen dışarıya çıkarken anne nerede diye ararsın bunu. Bil bakalım bu ne?
Kuşu.
Gözlük doğru cevap.
İşte bu. <laughs>
Allah'ım sonunda bir doğru cevap geldi. Şimdi baba sana da bir şans tanıyorum.
Bildi bildi.
Evet.
Merak etme. Çok basit.
Evet. Bak şimdi kızım, bu denizde yürür, tamam mı? Bunun için, biz içinde hani <laughs> içinde hani balık tutmuştuk seninle, bak çizeceğim gör şimdi, tamam mı?
Denizde yürür. Alttan astar yapıyor çizemeyince.
<laughs> Bu deniz, tamam mı? İnşallah çizerim.
Böyle bir ters bakayım ben.
Ne bu?
Denizin üstünde babanın çizemediği şey ne?
Ütü. Hup, hup.
Mi.
Neymiş?
Gemi, bravo, bakın.
<laughs> Ama ütüye daha çok benziyor.
Peki çizim konusunda baba sınıfta kaldı. Anneyi bütünlemeye bırakıyorum aslında. O da şey değil. İkisine de kocaman alkış lütfen. Böyle alalım sizi.
Bravo. Eylül. Eylül.
On numara.
Beş yıldız.
Ve ödüle gidiyoruz.
Oo, hediyelere bak.
Hediyeler son derece fonfıslı.
Vıy vıy vıy.
Son derece lüllü hediyeler. Baba bir piyano seçti. Çocuk piyanosu. Anne bir çocuk A T V'si. İkisi de çocuklar için. Baba neden piyano?
Çünkü kızım şarkı söylemeyi çok seviyor. Elleri tombik tombik çalarak söyleyecek evde.
Fena bir giriş değil. Peki ya neden çocuk A T V'si anne?
Parka gitmeyi çok seviyor. Yoruluyor, sonra ben onu kucağımda taşımak zorunda kalıyorum. O yüzden A T V'sine biner, güzelce süre süre parkımıza gideriz, babamızın yanına gideriz, gezeriz, geliriz kızımla.
Oo!
Çok güzel eğleneceğiz biz seninle.
Hayır, istiyorum.
Ne istiyorsun? Efendim?
Ne istiyorsun babacığım? Bunu mu istiyorsun? Bu daha güzel değil mi kızım?
Ama sen ama sen akülü arabayı çok beğenmiştin. Arkadaşında vardı, anne ben de istiyorum demiştin. Seni seçmen lazım.
Öyle mi dedin?
O yüzden ben senin için aldım bunu. Sen bineceksin, gezeceğiz ya. Ama o zaman parka neyle gideceğiz?
Piyano daha güzel değil mi kızım? Çalar çalar oynarız evde.
Hayır.
<laughs>
<chuckles>
Gel. Söyleme ama göster. Hangisini seçiyorsun? Parmağın hangisine dokunursa bunu seçtin, öyle mi? Yani bu bay bay.
Eyvah eyvah.
O gidiyor. Bunu seçtik. On numara beş yıldızı aldık. Baba dedi ki piyano da piyano. Anne dedi ki A T V gezeriz tozarız diye. Peki seçtiğiniz hediyelere pişman mısınız? Budur yani. Peki şey e, her türlü yemeği yapıyorum diyorsun.
Evet.
Kilisli.
Düşeceğim belli oldu.
Ha?
<laughs> Düşeceğim belli oldu.
Yo, ben düşeceğim <laughs> diyorsun. Bize bir yemek tarifi nasıl? Bir acık bir yemek tarifi versene bize.
Kilis tavayı çok güzel yapar İlker Bey.
Kilis tava.
Evet.
Bayılırım.
Evet.
Kilis tavayı nasıl yapıyorsun abi?
Kilis tavayı satır kıymayla yapıyoruz İlker Bey.
Evet.
İçine maydanoz, samırsak, ondan sonra e, yeşil biber kıyaraktan altına da patates dizerekten üstüne e, kıymayı döşüyoruz.
Nem nem nem.
Onları güzelce e, bastırdıktan sonra tepsiye.
Oh.
<laughs> Aklım gitti.
<laughs> Sonra kıyma, kıymayla bitiyor mu iş?
Hayır, on, onun üzerine tekrar domates, biber ve soğan dilimleyerek düzüyoruz üzerine.
Of. Anam. Vay be! Üf! Ah! Hakikaten canım çok. Çok.